Partiliyim bilmiyorum.
Tamam, siz AK Partilisiniz.
Biz AK Partiliyiz.
Size bu açıklamayı soracağım.
Biz AK Partiliyiz. He, bilmiyorum ne olduğunu ne olma.
Meral Akşener, İYİ Parti'nin genel başkanı. H D P'nin olduğu masada biz olmayız diyor.
Evet. Olmaması gereken bir şey.
Olmaması gerekiyor.
Olmaması gereken bir şey ya.
Peki altılı masanın H D P'ye muhtaç olmadığını mı düşünüyorsunuz?
Muhtaçtırlar.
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 E o zaman niye olmaması gerekiyor?
Ha?
Ha siz bir A K P'li olarak zaten kazanmasını istemiyorsunuz.
Biz A K P'lidirim. Ya Allah ne hayır varsa onu getirsin Türkiye'mize. Biz onu istiyoruz. Bence şimdiye kadar yani şimdiki devlet şeyimiz gibi bunları da üstünden geçeceğiz inşallah. Bu pahalılık, bu şeylik, bunlar geçecek inşallah, inşallah.
Geçecek diyorsun yani bu pahalılık nasıl geçecek abi?
Geçer.
Abi inşallah maşallah da olacak bir şey değil ha.
Şimdi şimdi biz biz merdivene çıktık.
He. Evet, hangi merdivene?
iki bin yirmi üçte inmeye başlayacağız.
Evet.
Her şey yoluna gider.
Nasıl ineceksin abi ya?
Göreceksiniz.
Abi burası Türkiye. Bir fiyat bir yere oturdu mu bir daha aşağı gelmez.
Yok, her yer böyle oldu.
Kesinlikle.
Yemin ederim sana.
Dünyanın neresinde abi böyle bir şey var?
Bak, Almanya'da böyle oldu.
Peki Almanya'da alan asgari ücretle bir arabanın kaç depo dolduracak biliyor musun bunu?
Dur, dur. Az. Ya şimdi Almanya ile Türkiye'yi kıyaslayamayız.
Zaten kıyaslayamayız.
Dünyada bir numaradır.
Zaten kıyaslayamayız abi.
Türkiye'yi ancak komşularıyla e, kıyaslayabiliriz. Yani bir numaradır.
Türkiye bir numara abi.
Ha, bir numaradır. Vallahi bir numaradır.
Abi komşularımızın durumu bile bizden iyi.
Ya abi nasıl bir numara abi ya?
Şimdi kim demiş ki Bulgaristan?
Gürcistan'ın parası bile Türk lirası karşısında değer kazandı.
Bulgaristan, Bulgaristan, git Bulgaristan'a bak yolları, git bak şeyleri, insanları.
Ya Gürcistan bile parası bizim kaç katımız oldu ya?
Git bak Bulgaristan'a, Yunanistan'a, git bak İran'a, Irak'a. Yani Türkiye bizim şey için süper yani. Tamam bu bu tamam olabilir, olabilir.
Ya abi şu an alım gücü yok ha, sen bunun farkında mısın? Yok ha bak iş yok, alım gücü yok.
Olabilir. Ya olabilir, tamam olabilir de ama inşallah her şey yoluna geçer.
Yani hakiki konuşmak lazım. Hani ben hiçbir partili de değilim.
Abi inşallah maşallah olur mu?
Yok yok. Ha olur olur tabii ki olur. İnşallah demezsen olmaz ki. Ha.
Olmaz.
Ha.
Allah oğlum gel sen de söyle.
Yani e, dediğim gibi biz merdivene çıktık. Şimdi yavaş yavaş inşallah her şey yoluna gider.
Ya vallahi abi yoluna girmez.
Ya.
Bence daha da kötü olacak.
Yok yok olmaz olmaz.
Ha bak göreceğiz.
İnan ki olmaz.
Yani Allah ömür verse yaşayıp göreceğiz.
Ha diyorlar ya büyütürsen büyük, büyük olur, küçültürsen küçük olur.
Daha da kötü.
Biz de her şeyi büyütmeyelim.
Ya abi şimdi bariz olan bir şeyi sen büyütemezsin.
Anladın?
Neyi büyütüyorsunuz? Bakın bir, bir yıl içinde dolar yedi liradan yirmi beş, on yedi, on sekize çıktı.
on sekiz lira oldu evet.
E, şimdi şimdi ha buyur buyur.
Bir litre benzin bir şey dinle. Bir litre mazot yedi liradan yirmi beş liraya çıktı.
Evet.
Bu dünyanın her yerinde böyledir.
Bir ne ha neresinde böyledir ya?
Dünyanın her yerinde.
Ya hangi dünya?
Git bak Almanya'da bir yirmi idi, bir otuzdu, iki kırk aniden bir gün içerisinde iki yirmi, iki kırk oldu.
Ya arkadaşım bakın sizde bir tek ricam. Yani şu
Ya bir,
Şimdi abi gece Almanya bizi
bir şey körü
bir ay
kıskanıyor.
körüne savunmak.
dur, bir ay, bir ay bak bir ay yağ bulamıyorlar bir ay.
Bak bir şeyi körü körüne savunmak.
Benim akrabalarım bir ay.
Bir dinle hele, e bir
Ama burada bulunuyor.
Nasıl yağ bulamıyor abi ya?
dinle.
Bu orada yemin ederim sana.
Nasıl yağ
Ya neye yemin
Bir ay yağ
bulamıyor?
ediyorsun ya?
Nerede
bulamadılar.
Ya sen
bulamadılar? Bunlar nerede yaşıyor?
Ama burada
Bunlar
Almanya mark bulamadı.
inan ki yemin ederim
çölde yaşıyorlar. Bunlar nerede
Ya vallahi
sana.
yaşıyorlar?
bravo size. Almanya, Fransa, Avrupa batmış.
Abi dürüst olalım, dürüst. Gerçekleri görelim.
Ya Allah rızası için bir ekmek bir liradan gitti altı liraya. Ya arkadaşım ben Eğil'den Diyarbakır'a geliyordum elli T L'ye.
Ya olabilir, olabilir demiyorum yok.
Geliyorum üç yüz T L'ye. Tamam mı? Ya sen burada bağlara gidiyordun.
Olabilir. Her yer böyledir, her yer, her yer.
Bak sen buradan bağlara yetmiş beş kuruşa gidiyordun.
Her yer böyle değil.
Vallahi her yer böyledir. Dünyanın nereye giderseniz gidin vallahi böyledir.
Ya ya.
Yok abi sen nereye gidiyorsun?
Abi Amerika'daki enflasyon oranı yüzde altı.
Ya bu vallahi günah bir şey.
Türkiye'deki yüzde altmışın üzerinde.
Zaten yapan, zaten batırmak isteyen, batırmak isteyen zaten Amerika bu.
Nasıl aynı oluyor?
Zaten batmış batmış zaten
Avrupa batırmak isteyen bu. Biz
Bir şey.
batacak.
biz doların üstünde yaşıyoruz şimdi.
Bir şey. Ya ne, neyin dolarının üstünde?
Biz doların üstünde yaşıyoruz.
Sen nerede dolarını?
Türkiye doların üstünde yaşıyor.
Ya benim aldığım maaş, bak emekliyim.
Ee, kaç yaşında emekli oldun?
Aldığım maaş. Ben ne altmış yaşı elbet.
elli elli yaşında emekli oldun.
Ey, ey.
Ee, git e, emekli
E kaç yaşında olsun?
Bir şey diyeyim, bir beni dinle, bir beni dinle hele.
Avrupa'da altmış yedi yaşına kadar emekli oluyor.
Ya bir beni dinle, körü körüne.
Emekli olduktan sonra da gidip çalışıyor adam.
Şş, böyle bağırarak kimseyi susturamazsın.
Ama burada
Bir dinleyeceksin.
Ki adam da
ya insan doğru konuşsun, eğri konuşmasın.
Di, do, bir, bak doğruyu.
Adam elli yaşında emekli oluyor.
Bak tekrar söylüyorum.
E adam elli yaşında emekli oluyor.
Bak yok ya çıkmıyor.
Kahvelerden çıkmıyor. Ha.
Sen çok çıkıyorsun. Oradan buradan çarpıp götürüyorsun. Bir de gelmişsin bana bir şey anlat.
Vallahi
Bari bunu anlatırken sizde tek ricam. Vallahi bile yemin içmeyin ya. Ya Allah adının üzerine bari yemin içmeyin.
insan gözleriyle gördüğünü anlatıyor.
Ya ne, biz gözümüzle görüyoruz, gözümüzle.
Ben gözlerimle gördüğümü anlatıyorum.
Gözümüzle görüyoruz.
Gözlerimle gördüklerimi anlatmayayım mı?
Siz körü körüne bir şeyi savunuyorsunuz.
Olabilir diyorum. Pahalılık var olabilir ama her şey yoluna geçe, her şey yoluna geçecek.
Yani kör, pahalılık var ama olabilir. Şey, zami de Allah yaptı, bitti. Dava
He zaten
Ya ya
bitti yani.
Diyanet ilerisi yaptı.
Yani zaten yani neyi görmüş?
eskileri gördük gördük eskileri. Eskileri gördük.
Sen neyi gördün?
Eskileri mesela birisinin bir e, bir es ya eskileri gördük zincir e, birisi bir çocuğu bir şey e,
Neyi gördün kardeşim? Neyi gördün? Sen neyi görmüşsün? Bana onu anlat. Sen neyi görmüşsün? Ne, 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 ne olmuş? Ne olmuş? Ben bak bir şey diye, bir
Yağ kuyruğu mu abi?
yok yok demiyorum.
dakika, bir dakika.
Sen nerede yaşıyorsun abi?
Bak ben bir maaşla alıyor, bir maaşımla alıyordum sekiz tane çeyrek altın.
Sen nerede?
Bir maaşımla alıyorum şimdi bir tane çeyrek altın.
Ya eskileri gör birisi bir öz, özürlü bir özür bir özürlü eskileri gördük.
Ayıp ya. Körü körüne savunmayın. Bakın körü körüne bir şeyi savunmayın.
Birisi bir özürlü özürlü çocuğu olduğu zaman zincirle ahırda bağlıyorlardı ahırda.
Lütfen körü körüne bir şeyi savunmayın.
Vallahi gördük bunları. E şimdi ne oldu?
Neyi gördün sen?
Zincirle özürlü çocuklarını ahırda bağlıyorlardı ya. Gördük biz bunları ya.
Ya şimdi bunun ekonomiyle ne alakası var?
Şimdi hepsi her şey git bak.
Bunun
Bunun ekonomiyle ne alakası var?
Her şey var. Ya var. Yaşlılık maaşı var. Şey, özürler maaşı var.
ya sen bugün ben
Bu kadar insan hepsi
Şey
bir şey diyerek
yanlıştır.
maaşları olabilir.
Bu tek doğrudur.
bunu niye demiyorsun?
Tamam mı?
Olabilir, olabilir.
Caddelerde her gün kadın ölüyor. Onu niye demiyorsun? Her gün kadın ölüyor.
E şimdi bunlar artık fotoğraf yapıyorlar.
Ha, ha fotoğraf yapıyorlar değil mi?
Eskiden eskiden yoktu böyle şey.
Onun içindi değil mi?
Telefonlar yoktu. Daha beterdi.
Ha, onu, onun içindi.
Ama bunları çekmiyorlardı.
Ya niye demiyorsun İstanbul Sözleşmesi kalktı?
Yok insan e, doğru konuşsun, eğri konuşmasın.
Niye demiyorsun anaya saygı kalmamışsın?
Sen kaçıncı, sen kaçıncı yüzyılda yaşıyorsun abi?
Ya sen sokaklarda kadınları katlediyorsun.
Ha?
Sen kaçıncı yüzyılda yaşıyorsun?
Sen ne kadar maaş alıyorsun?
Şimdi bak bu kadar insan, bu kadar insan hepsi yanlıştır, sen tek doğrusun.
Aldığıma daha şükür yetiyor bana. Bana bana yetiyor, bana yetiyor.
Senin bakış açın doğrudur.
Neyse, ne sen doğruları söylersin, ben de doğruları söylerim.
Bu kadar insan yanlıştır. Yok biz doğru doğru konuşuyoruz.
Sandık zamanı geldiği zaman o zaman millet Verecek. O zaman doğrular olacak.
Kime verecek?
Şimdi bir şey diyemiyorum.
Ya abi, abi, abi
Kime verecek?
Ha.
şimdi yapraklı eli mırzaklı adamların parası bizim
Kime verecek?
Bakın şimdi siz, siz bak siz niye çalışmıyorsunuz?
ülkemize kıymetlidir ya.
Siz de okula gitmiyorsunuz. Niye böyle şey yapıyorsunuz?
Bu pahalılıkta nasıl okuyak abi?
Sene bin dokuz yüz doksan dokuz.
Gece gündüz gece gündüz kahvenelerden çıkmıyorsunuz.
Bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Sene bin dokuz yüz doksan dokuz asgari ücreti yüz bir T L'di. yüz bir milyon.
Ha. Ha.
yirmi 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 beş gram altın gelirdi. Şimdi kaç gram gelir? Bu kimin kabahatidir?
E,
Altın olam ya
Benim, senin de değil mi?
kimin kabah kimin kabahati?
Cevabı ve yo yo.
Kimin kabahati?
bin dokuz yüz doksan dokuzda bak asgari ücreti yüz bir milyondu.
Vallahi yaşıyoruz, güzel yaşıyoruz Allah'a şükür.
Bak yüz, yüz bir milyondu.
Evet.
Şu anda o zaman yirmi beş gram altın gelirdi.
Tembel tembel oturursan, çalışmazsan, ekmeğini taştan çıkarırmazsan
Evet.
Şimdi
beş gram mı geliyor?
tabii ki e, sürüneceksin.
ya bir gram bak asgari ücreti yüz bir milyar, yüz bir milyondu.
Kaç gram? bir gram mı geliyor? Evet.
Ha?
Asker e,
Şimdi üç
Ya olacak olacak her
altın
gram geliyor.
şey inşallah her şey her şey düzelecek.
hayır hayır. Bak e şimdi doğrudur.
Şimdiki parayla üç gram.
<laughs> Ya böyle her yer böyle.
O zaman da yirmi iki yirmi üç e, gram gelirdi.
Korona geldi, şey geldi, pahalılık geldi, savaş
Ya onu mana etmeyin abi, onu mana
Bu
geldi.
etmeyin.
pahalılık kimin yüzünden geldi?
Ha.
beş milyon Suriyeli soktular ülkeye, ekonomi kriz geldi abi.
E, e, valla komşudur.
Ekmeğimize taş koydular.
Herkesin başına gelebilir.
Abi bence sen bakış açını değiştir. Senin için daha
Ha, yok valla ben
Abi
hayırlı olur.
değiştirmem.
sana ne diyeyim, götünde yaprak elinden mızraklı adamların parası ülkemize kıymetlidir ya.
Valla ben hiç Valla ben hiç bakışımı değiştirmem.
O zaman başımızdan gelen musibetlerden
Kime kimi getirelim? E kimi
Ben sana bir şey diyeyim abi.
bak Allah bir ayetinde buyuruyor.
getirelim? Kimi getirelim?
Ben sana bir şey
E
Başınıza gelen
diyeyim.
kimi kimi getirelim?
musibetlerden siz sorumlusunuz.
Söyleyin kimi getirelim?
Bu başımıza gelmiş
Abi.
Kimi getirelim?
sorumlusu bizi.
Kimi getirelim?
Ben demiyorum o gelsin bu gelsin.
E kimi getirelim?
Bana göre hepsi batıldır. Bana göre hak yok işlerinde.
Ya, yok.
Ben taraf da tutmuyorum he.
Sadece biz bu iki bin yirmi üçü bekleyelim. Eğer olmazsa o zaman
He.
Abi
Ne olacak?
Ne olacak?
sana ne diyeyim?
o zaman Allah'ın izniyle bu iki bin yirmi üçten sonra her şey yoluna geçecek.
Nasıl geçecek?
Şeydir.
Gazımızı çıkaracağız, petrolümüzü çıkaracağız, her şeyimiz.
Makarna verecekler.
Vallahi ekmek soğan yeriz, bu vatanı satmayız.
Gazini... Ga
Vallahi yeriz.
Eyvallah sen hiçbir gün...
Vallahi burada otururum, burada otururum, yemin ederim.
Hele, hele abi zık bize ha. Hele zık bize. Ya sen ekmek soğan nasıl yiyeceksin?
Burada otururum, sokakta otururum. Yeter ki vatanım sağ olsun.
Sen, sen ekmek soğan yiyeceksin.
Bu vatanı kimseye teslim etmeyin.
Ya burada
Ya abi abi.
Benden söylemesi size.
herkes herkes vatanseverdir. Bu, burada olan burada olan
Sonra hepimiz bir gemideyiz. Hepimiz bir gemideyiz.
Abi abi abi
herkes senden daha çok
Hepimiz bir gemideyiz.
abi.
vatanseverdir.
Vallahi.
Doğal gazı buldular.
Tamam mı?
Düşüş olacağına zam oldu.
Burada hiç kimse vatan düşmanı değil.
Daha, daha şeyimiz
Yüzde iki yüz zam oldu.
Ya buna ya bu
gelmedi. Yapamayız.
Geldi.
ya bu var ya buradakiler değil belki hepsi vatan düşmanıdır.
Denizin altında
Sonra onu şey yapabiliriz.
Hele biz kim ya bu göbekle sen ekmek soğan yiyeceksin.
Vallahi yiyeceğiz. Sen de bak.
Vallahi sen bir dakikada yemezsin.
Sen de bak maşallah neyin var?
Ha ne var? Maşallah Allah
Ben sana bir şey diyeyim
Neyin var?
yaratmış.
abi.
Ha.
Evet, sen ekmek soğan yiyeceksin.
Abi ben sana bir şey diyeyim.
Vallahi.
Bu şekilde giderse kışa kadar bu ülkede var ya, yirmi otuz yıl sonra bu ülkede bir tane Türk
Vallahi ben böyle diyorum. Benden bu kadar. Hepimiz bir gemideyiz.
Ya olasın gibi gemilere
Ha.
göremeyeceksiniz ha.
olmaktansa batak daha iyiydi.